Hepinize merhaba arkadaşlar. Oo, uçuyor. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Bedwars oynayacağız. Takımımız 3 kişi. Ve başladık. Evet, az önce Splash videosu çektim. Umarım izlemişsinizdir. Ve beğenmişsinizdir. Yorumlarda da belirtmişsinizdir. İstiyorum ya istemiyorum diye. O neydi ya başta? Direğin üstüne çiftler öpüşüyorlar. <laughs> Ya Minecraft'ta bile bunu yaptıklarına inanamıyorum. Ve gerçekten de birbirine aşık. Arkadaşlar böyle Spleef ve Bedwars iyi bir karışım oldu tek kişilik. Ben Skywars tek kişilik pek oynamam. O yüzden iyi bir karışım oldu. Umarım bu arkadaşlar da iyi oynarlar oyunu. Arkadaşlar belki hafta sonu yine YouTuber Survivor gelebilir. Bunu size söyleyeyim. Çünkü arkadaşlarla birlikte oynayacağımız için yani hafta sonu çok daha iyi bir şekilde görüşebiliriz burada. Hah, anca girdim. Oğlum şunu doğru düzgün kapat. Hayır, beni de kapatma. Resmen adam beni kapattığı için. Oğlum beni niye kapattın? Ben yatak değilim. Bunu biliyorsun. Bak yine kapatmış. Ben bu adamı kapatma diyorum. Kapatıyor. Ne kadar gıcık biri. Kendi takımını kapatan biri. Oo, şimdiden maviler gitmiş. Ama ben mavilere saldıracaktım. Benden önce davranmışlar. Eğer mavilerden kaldıysa onları temizleyeyim bari. Hadi. Hadi vay be, mağaranın içinde demir biriktirmişim. Nasıl becermişim? Oh.
Bunun içinde demir biriktirmek. Vay canına. Arkadaşlar bunun başlığını düşünmem lazım çünkü bir sürü olay oldu. Öpüşen çiftler mi yazayım yoksa şey mi yazayım? Mağaranın içinde demir toplamak mı yazayım, ne yazayım bilemedim arkadaşlar. Belki daha güzel bir olay olur. Evet, sıra dışı. Kastı ya. Arkadaşlar sesim biraz geç gelebilir. Video çekme kamerası ile ilgili bir sorun bu. Oyunun sesi duymayabilir. Ben bir açayım. Belki şimdi duyulur. Hadi bakalım. İstediğim kadar demire kavuştum artık. Dalabilirim adamları. İki tane demir kaldı. Bir tane de sandık yapayım da. Kurtulayım bu demirlerden. Hangi? Bir de neyle geliyor ya? Öldürüyor mu dostum? Yardım neyle geliyor? Oh! Hadi. Nerede? <laughs> Tuzakta öldü ya. <laughs> Bir de adam kazmasız küreksiz gibi. Adam akıllı gelmiyor. Bir de ölüyorlar sonra. Sinir oluyorlar ölünce. Kırmızı. Kırmızıya dalacağım. Artık yeni düşmanım bu. Normalde sarıları dalacaktım ama. Biliyorum buraya gelmek istiyorsun ama gelemezsin. Oradayız. Oradayım. Çok daha iyi. Şimdi kırmızılar nereden geliyor? Yok öyle mi? Oğlum öyle lüksünüz. Ya yine meteor bu sefer. Meteor gibi geliyor. Gelsin oğlum. Oğlum hadi gel. Tamam baby. <laughs> Resmen adamla dalga geçiyorum ha. Şimdi onu temizler orada. <laughs> Ay.
Arkadaşlar ben şöyle üstten bir yol yapayım. Ve gelemesinler. Şişsinler. <laughs> Arkadaşlar böyle başka adalara yol yapabilirsiniz. Özellikle Frost'ta. İşe yarar. Böyle takımlarda gelmesi biraz uzun sürüyor geçmek. Geniş alanlar olduğu için biraz sıkıntılı geçiyor. Yani uzun sürüyor. Özellikle tam siz geldiğinizde takım yok olursa kötü olur. Yatağı patlatmaya gittiğinizde mesela tam böyle geldiniz, yatağı patlattılar. Ben düşüyor. Geliyor. Ok atıyor. Lan aşağı düşüyorum. Çok tuhaf koymuş yerim. Lan demirleri de temizlemişler. Gel gel gel, çabuk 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 herkes. Çabuk sen saldır. Yatakta kazmaya kaldık. Ne kadar kötü bir şey. Buradan hızlı. Çok az demir çıktı. Kılıç yapayım da. Şöyle biraz yemek ve bir sürü blok alalım. Zırha gerek yok arkadaşlar. Tek de sadece yumurtayı patlatmaya gittiğimizde hiç gerek yok. O kadar önemli değil. Şimdi şunları tuzak kuracağım. Hadi gelin. Come on. Lan nasıl vuruyor? Aha ben ne öldüm. Acil destek. İşgal ediyorlar bölgeyi. Çabuk yakala onu. Aa! Aha. Ne oldu? Oh. Vuruluyoruz. Ateş altındayız. Tekrarlıyorum. Ateş altındayız. Vuruluyoruz. Oh çok güzeldi. Olmaz arkadaşlar. Şu anda çok önemli bir andayız. Bakın patlatmaz.
Çok önemli bir ana şahitlik ediyorum. Bir adam geliyor. Vallahi de geliyor. Oh. Tam kartopu alıp atsam mı oraya? Olabilir. Kartopu. Bunu daha çok görüyor acaba. Switcher. Neyse ikisini de kullanayım. Hepsini kullanmakta fayda var. Belki. Silahlanıp yola çıktım. Daha doğrusu çıkamadım da. Birazdan çıkacağım, adam da gelecek kafama. Çabuk yemek bölümünden yemek almalıyım. Evet, orada. Nasıl bekliyor? Yo, bitkiymiş. Az önce oradaydı arkadaşlar. Gördüğünüz mü bilmiyorum. Az önce gerçekten de orada. <laughs> Adam bitki zannediyor. Hadi. Daha fazla blok almam lazım. Hı, bu kadar yeter. Sandığa bir şey koymuşlar mı? Hayır. Niye koymuyorlar bunlar sandığa bir şey? Ben koyuyorum. Ama temizliyorum. Arkadaşlar Switcher'ın olduğunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın sakın. Bana yardım edin. Ne olduğuna dair ben de bu arada. Hayır. Oh. Şu adamların yerine kazayım. <laughs> Bu kadar. Tamam. Ne oluyor? Arkadaşlar çok acayip bir şey oldu az önce. Boşluktan dayak yedim arkadaşlar. Böyle görünmez adamlar oluyor. Hile mi hacker mı var ne oluyor bilmiyorum. Büyük ihtimalle onlar hacker arkadaşlar. Hacker ya mahvetmiş. Yumurtada da bir şey yoktu. Tuhaf. Yani bu tür olaylar hackerlardan geliyor ve görünmez oluyorlar. Orada görünmezlik iksiri yok oyunda. Aha da girdim. Sarı takımdayım. Bizim takım. Bir. Bir. İki kişilik mi? Lan ne oluyor?
Heh. Eyvah eyvah. Hem de ne eyvah. Bizim takım iki kişi, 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 10 kişi diyorum sanki. Ya bu nedir? En kötü takıma düştüm ben. Oo, bir kişi daha son anda gelmiş demek. Hemen dakika bir gol. Şuraya gideyim. Siz kapatın. Kapatmayı biliyorsanız tabii. Ben karşıya geçeceğim. Alo. Şşt. Adam anlamadı resmen. Galiba adam anlamadı. Ya adam aşağı atladı ya. Bizim takım gerçekten de durumu kötü arkadaşlar. Bari bir silah da mı alsaydım? Alayım ya. Bir tane daha. Bir tane de silah alayım. Şunları yemeği de alayım. Ne oldu, kapattınız mı? Aa, çıldıracağım. Hiçbir halt yapamıyor bizim takım ya. Sakin olmam lazım. Adamlar halleder. Aa, hallediyormuş. Of, rahatladım. Ödüm patladı. Hadi bakalım. Hadi hadi. Daha fazla. Niye bütün olarak almıyor oyun? Yani bilgisayardaki gibi olmuyordu böyle. Sıkı böyle kötü oluyor. Hiç anlamıyorum arkadaş. Oo, adam gerçekten de kapatmayı iyi biliyormuş. Ben de böyle bir kapatayım da bana bir kırınca baksın. Aha. Eyvah desinler. Güzel şöyle. Ops. Bunu yapmayı unutmuşum. Böyle olunca deli oluyorum. Kırdım blok yerine gel. Bir güzel kapattık burayı. Küçücük bir yer kaldı. Burayı da kapatalım da göremezsin. Çok dikkatli davranabilirim. Şuralarda kapatabiliriz. Çok mantıklı. Gerçekten de çok mantıklı arkadaşlar. Böyle şakasını söyleyeyim. Oo, bunlar yol yapmayı da biliyorlar. Vay be. Demek o yüzden bizim takım 2 3 kişilik.
Yanımızda ya yeşiller var ya kırmızılar. O lanet olsun kırmızılar var. Yine. Galiba onlar kazanmıştı. Hileydi. Bakalım şöyle yapalım. Burası geçilmez oğullar. Ne oğlum ya? Neyse gitmiş. Hı, bu tepeden şuraya da alacağım. Kırmızıları. O lanet olsun kırmızıları da alacağım. Şöyle saklanayım. Lan ne oluyor? Ya arkadaşlar kendi kendine şey oluyor. O. Arkadaşımız oraya bir sürü eşya bırakmış. Ona borçluyum. Kim olduğunu da bilmiyorum umarım. Üzülmez. Umarım üzülmez arkadaşımız. Ben şöyle biraz blok toplayıp gideyim. Biraz dediğim gibi gerçekten de biraz oldu arkadaşlar. Bir aşırı. Evet, üzülmesin en iyisi şunu 6 tane demir koyalım da mutlu olsun. Herhalde o arkadaşımız arkadaşlar. Kılıcımı alayım. Boşanayım. Tak tak tak. Dikkat edin. Kıymak var. Kıymıklı adam öldüreceğim. <laughs> Ne kadar saçma bir şey. Yani tehlikeli olabilir. Bizim takımda mıydı? Neyse baka düştü. Var. Ve kendisini haklar. Şuradan böyle.
Kırmızıları halledecek uzun ve güzel bir plan var arkadaşlar bu. Böyle yapmanızı tavsiye ederim. Uzun süre ama güzel bir plan. Hem takımınız zarar görmüyor, yani kim hallettiğini belli olmuyor. Anlamazlar. Bak şuradan böyle mi? Böyle yapalım. Tam hizasından yapmayın bu arada. Yoksa yakalanırsınız. Şöyle yandan geçelim. Ödüm patlattı oğlum, ne oluyor? Manyak mı? Adam akılsız çıktı. Hop hop. Yeşiller gitmiş. İyi ki de yeşiller saldırmıyor. Yoksa hayal kırıklığına uğrardık. Haydi. Şop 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 kıçına vurayım adam. Hazırlıktan da demir aldım. Ne işe yarayacaksın? Kazma yapayım güzel. Öleceğim bildiğim halde ne olur ne olmaz. Yanımda bulunsun diye. Tahta kazmayı da içine aldım. Yeşiller tamamen gitti herhalde arkadaşlar. Şu an bölgemiz iyice tehlikeli oldu. Maviler tarafından ortak kuşatıldığı için biraz riskli olmaya başladı. Hop. Hop hop. Aynen. Galiba bizim takıma geçiyorlar. Yok. Geçmiyorlarmış, tamam. Anam bulundum. Görüldüm. Nöt nöt nöt. Kaç kaç. Kaç. Bütün çıkışları kapatmam lazım. Of, hala da o kadar duruyorum. Oha. Yok, yağmuruna tuttular beni. Bir vursalar bittim ben. Aşağıya oynadım. Of, yağmurunda bir de şey yapmam lazım buraya. Korumam lazım. Tamamdır, kapattım.
Hop. Benim peşime düşecek galiba. Başı benim yüzümden dertte. Evet, git, yürü git. Bak zaten senin takımın gitmiş. Oğlum yürü git. Yürü git lan. İçeride de kalsınlar, kapatayım. <laughs> Trollemeyi severim. Orada kalın siz. Öldü. <laughs> Bunlar da o kadar vuruyor mu? Nasıl vuruyor? Nasıl vuruyorum, ben vuramıyorum. Mezarlık. Orada kalsın. Oha, kırmızı. Çabuk yetişmem lazım. Hayır. Oo. Kırmızı takımlar nefret etmişim. Ve mavi. Sen misin? Az önce kırmızı vardı. Dur. Ama bize düşman olmaları doğal. Adamlara bak ya. Şöyle alayım. 4 tane alayım. Lan ne oldu? Arkadaşlar ne oldu öyle? Arkadaşlar bu son turumuz olacak. Her ne olduysa artık. Gerçekten acaba ne oldu? Kimse keşke girebilseydim, ne olduğunu öğrenirdim ama yeni bir şey açılıyor. Umarım takımlıdır. Ve tek takımlıdır. Ay tek diyorum ya. İki takımlı. Hadi. Aha çıktı. Çabuk gir gir. Hemen yeşil. 1, 2, 3. Mesela Steve var. Kişi bakır. Aa, karşı takımda da varmış.
Yani bir gidin yani. Bir şey beceremiyorsunuz. Öyle olmaz. Şöyle olur. Ha. Hah, budur yani bu. Dur basit. Hatta ben buradan bile buraya. Hop. Hiç aşağı düşme. Ya onu bile beceremiyorsunuz ya. Hop. Allah. Arkadaş olmuş. Hatta yere bakarak gidelim. Oy, iki takım. Ne yapıyoruz beyler? Fight. Böyle bir driftle. Ben işte böyle bir driftle atladım. Ne haber? Ne haber dostum? Biriniz şurayı kapatır mısın? Ne oldu? Ne oldu dostum? Dostum ne oldu? Vay. Gizli gizli giriyormuş demek. Senden kös. Sonra bir şey koyan yok. Normal. Koymamaları çok normal arkadaşlar. Bir yemeğimizi de yiyelim. Biraz daha blok. Ve dol dol dol. Umarım arkadaşlar yaparlar. Ben karşıya geçmeye başladım. Yapmazlarsa onu da ben yaparım artık. Yumurtayı da ben patlatırım takımın yarısını da ben öldürürüm. Geri kalanları bizim takım yapar yani. Her şeyi ben yapacağım takımda bundan böyle. Ben niye yumurtayım? Neyse. Bundan sonra bütün takım benim. Bana ait.